X gon' give it to you. What? Wait for you to get it on your own. X gon' deliver to you.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bilal ve bugün sizlerle Minecraft'ta mod tanıtımları yeni bir bölümle beraber sonraki mod tanıtımımız hayvan, bütün hayvanlara binme modu, hayvanlara binme modu kısaca. Ee, bu bayağı güzel bir mod çünkü birkaç tane farklı şeyler de ekliyor bu mod. Ee, yapımı da basit bir şey. Yani mod yüklüyorsunuz ve bir sürü şey yükleniyor. Ee, şimdi bunları ben size göstereceğim arkadaşlar. Ee, bu arada dün video gelmedi arkadaşlar çünkü e, ben bir rahatsızlandığım gibi, sonra bir de bir yere gitmiştik. Yani babaannem gibi falan işte. <laughs> Orası önemli değil. Yani o yüzden internet olmadığı için orada atamadım. Bu nedenle dün video gelmedi. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ama gelmeye devam edecek artık. Bu arada bir de e, Modu Terror'ın on dördüncü ve on beşinci bölümlerinde ben önceden çektiğim için introlar falan eski. Yani şimdi ne yaptım falan diye sorar, sormayın diye söyleyeyim dedim. Ve bu arada şimdi hemen mod tanıtımımıza geçelim. Bu arada gördüğünüz üzere bir tane ineğe biniyoruz şu an. İnek ve iniyorsunuz, sonra öldürebiliyorsunuz şöyle. Bildiğimiz inek yani. Et çıkıyor mu acaba? Bak onu denemedim hiç. Ha bak bunun et falan çıkmıyor ama. Peki arkadaşlar bunları nasıl yapacağız? Bu, bunlar şu şekilde yapılabiliyor arkadaşlar. Çiğ domuz pirzolası. Mesela domuzu öldürdüğünüz zaman bunlardan çıktığı için bunları yapıyorsunuz. Ortasına bir tane eğer koyuyorsunuz. Eğer de böyle yapılıyor. Ee, Red White'da derileri böyle koyarak yapılıyor. Yani biraz zor bir şey. Çok deri bulmanız lazım. Mesela ne yapalım? Bir tane domuz alalım. Domuzdan bir tane yapalım. Gördüğünüz üzere domuzlar farklı farklı. Her şey farklı farklı renklerde çıkabilir. Bakın mavi çıktı. Şunun rengini beğenmedim. Böyle aldığınız şeyde üstüne sağ tıklarsanız game mode'dayken bak bak mavi ne, ne yapıyor la bu? Bakayım bak başka ne çıktı, sen de git bakayım başka ne renkler var. Turuncu bak bunu gibi bineceğim. Bunu da böyle binebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel. Böyle ee, ondan sonra hayvanların kendilerine göre özellikleri var. Mesela bu bayağı hızlı gidiyor sanırım ya. Bunun özelliği bu olması lazım. Başka bir özelliği olacağını sanmıyorum. Neyse bu böyle bir şey. Başka bütün hepsini ben size hızlıca inceleyeceğim. Ee, ineğe bakmıştık. Şunu iki bir. Şunları bir ben hızlı hızlı koyayım. Yani kaça koymadık la? sekize mi koymadık? Ay sekize koymuşuz. yediye koymamışız. dokuz. Şimdi bu koyuna bineceğiz. Aa dur. Koyuna nasıl bineceğiz? Koyuna da böyle farklı. Aa çocuk, ben şuna bineceğim dur. <laughs> Küçücük kafa, küçücük şeye biniyor. <laughs> Çok güzel durmuyor bak bak bak. <laughs> Çok güzel. Ve buna böyle biniyor biliyorsunuz. Ondan sonra ne var mesela? Chicken. Tavuğa bineceğiz şimdi. Aa altın tavuk gibi oldu bak şu. Mesela tavuğa da böyle binebiliyorsunuz. Bildiğiniz üzere tavuk hani uçurumdan uçarken böyle kanat çırptığından dolayı mesela buna fall damage yemezsiniz.
Gördüğünüz gibi. Zaten fall damage ise görünürdü zaten de. Yani işte derdi Spider. Bunun özelliği var bilmiyorum. Duvarlara falan tırmanabiliyordu sanırım. Evet. Bu arada Spider'a bindiğiniz zaman da mesela, mesela duvarlara tırmanabiliyorsunuz. Ee, bu arada bana sanırım mesaj geldi. Şeyden. Ee, Squid'de de böyle binerseniz suda falan gidersiniz. Yani suda özelliği o. Şimdi uğraşmayalım. Wolf. Bu da kurt bildiğiniz üzere. Yani bildiğimiz kurt yani bir farklı bir şey özelliği yok. O yüzden onu göstermeye gerek yok. Ve Creeper göstereyim. Creeper'a bakın. Ana domuz gibi la Creeper. Kötü çıktı bak. Oo, bu da pat patlarsa tehlikeli olan Creeper'lardan bak. Sonra bu oo. Böyle böyle değişik bir şekilde Creeper oluyor. Buna biliyorsunuz. Ama bunu patlatma gibi bir lüksünüz yok yani. Başka bir şey siz olma bir şey falan patlıyor mu onu bilmiyorum. Sizi saldıran bir şeye doğru. Onu bilmiyorum ama bildiğim kadarıyla patlamaması lazım. Ondan sonra pony. Bunlar da bildiğimiz poniler. Aa ne kadar tatlı. Little Pony. <laughs> İşte bunlar da böyle biliyorsunuz. Bunun bir özelliği var mı bilmiyorum. Uçabiliyor mu? Yok. Öyle bir şey işte. Sonra ne kaldı? Ender. Oha Enderman'e bak lan. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Oh. Bak. Ne oldu lan, benden bir şey yaptım ama. Nasıl yap? Bak. Şu hızlı koşunca mı oluyor ya? Bir şey yaptım, bir şey yapınca bir şey oluyor da. Aa zıplayın bak şöyle. Sağ tıklayınca bir şey oluyor ya. Bunun tam ne olduğunu anlamadım arkadaşlar. Siz bunu bir araştırıp öğrenebilirsiniz. Yani o yüzden burada Notch. Notch'a binebiliyoruz. Ana ne oluyor lan? Notch da böyle bir şey. Zıplamıyor herhalde. Aa. Elma geldi. Nereden geldiyse. E, Notch gittiği yere elma mı bırakıyor? Ha, bu arada ben bunların yapımlarını da göstereyim size ya. Bak onu göstermeyi unuttum. Ee, genelde hepsi yani bildiğiniz üzere onun derisinden şeyinden falan. Ben böyle kısa kısa göstereyim hızlıca. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. Aa bak şunu yapım bayağı zor. Ender Bike. Ondan sonra dur bakayım, bunu merak ettim ben. Bildiğin ejderhaya binme modunda benim bir tane modum vardı. Mod tanıtım vardı, ejderhaya binme modu. Onun gibi bir mod yani bu da şu an. O da o, bunun gibi bir şey yani bu. Hemen şuradan şunları bırakalım. Ejderhayı da kesinlikle şeyle yapıyoruzdur. Ejderhayı da şu şekilde yapıyoruz. Ee, bu ne? Buna bakmıştık. Reindeer. Bu ne? Reindeer'ı bilmiyorum. Hiç görmedim. Ha bu da işte rengi iyi. Doğru. Ee, Snow Golem. Snow Golem'i de göstereyim. Diğerlerine siz bakarsınız arkadaşlar. Sadece yapımlarını göstereceğim. Bu ne lan? Bu nasıl bir şey? Gittiğiniz yere kar yapıyor bu arada. Evet, ben de şunları hemen yapımını göstereyim sizlere. Eğer modu kuramadıysanız, mod yani şey Not Enough Items modunuz yoksa bunları yapımını ben size göstereyim. Bunlar da bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Bakın bunların ikisinin Aha bu ne lan bu? Bakalım bete bineriz belki. Dur. Bu da böyle yapılıyor. Bu da böyle, bu da böyle, bu da böyle ve çok güzel bir şey göstereceğim ben size şimdi. Bu neymiş lan? Buna bakmadım. Oha, yarasa bak, öküz gibi. Bu da tabii uçabiliyor mesela bildiğimiz üzere yarasa uç, uçtuğu için. Biz size şimdi en güzelini göstereceğim. Dinozor nerede ya? Dinozor olması lazım. Dino Bike. İşte en güzeli bu. Ay. En önemlisini attık. Bu nasıl? Gördüğünüz üzere fosilleri yapmanız lazım. Fosiller de nasıl? Fosilleri de böyle kemiklerin arasına bir tane kömür koyarak yapıyorsunuz. Evet, bu fosil peki bunlardan neler çıkıyor bakın. Farklı farklı, değişik değişik, uçabilen, zıplayabilen, hızlı koşabilen, saldırgan falan böyle dinozorlar çıkabiliyor. Gördüğünüz üzere bu da çok güzel bir şey. E, moda bir sürü eklenti katıyor. Mesela şununla uçabilirsiniz mesela böyle. Yani kısaca böyle arkadaşlar. E, bu arada izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. E, izlediğiniz için teşekkür ederim tekrardan. Videolar gelmeye devam edecektir. Görüşmek üzere. Bay bay.